Tüm İslam aleminin ve Antalyaların ve tüm Türkiye'nin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor ve sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Demin biraz önce ekonomiden bahsedildi. TÜİK'in açıkladığı rakama göre açlık sınırı altı bin üç yüz lira, yoksulluk sınırı yirmi bin lira. Baktığımız zaman demek ki bu ülkede hali vakti yerinde olan kurban kesecek ya, bir eve yirmi bin lira maaş girmiyorsa demek ki bu insan yoksuldur, kurban kesme şeysine ulaşamamıştır. Ne üzücü bir şey değil mi? Ekonomi burada. Bugün fırsatçılar denildi. Peki soruyorum size, bu yedi ay önce bu fırsatçılar neredeydi? Şimdi mi çıktı piyasaya? Hep vardı. Sebebi faiz sebep, enflasyon sonuç teorisinin ortaya atıldıktan sonra altı yedi ayda ülke mahvoldu.
O bir neden.
Sayın Nebati dedi ki, şimdi dedi bir uyuyacağız dedi. altı ay sonra gözlerimizi açtığımızda dedi bambaşka Türkiye'ye uyanacağız dedi. Maalesef uyanamadık. Sayın Genel Başkanı, A K P Genel Başkanı ne dedi? Önümüzdeki Şubat Mart'ta enflasyonu kontrol altına alacağız dedi. O Şubat Mart'ta gelecek. Şubat Mart'ta da enflasyon kontrol altına alınamayacak. Bakınız, şimdi biraz önce dini şeyleri kontrol, kontrol ederken arkadaşımız söyledi ya. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Herkesin dikkatini söylüyorum bunu. Dolar on sekiz lirayı görünce A K P Genel Başkanı çıktı dedi ki faiz politikasını yüzde on dokuzdan yüzde on dörde indirirken yukarıda nas var dedi.
Siverek niye il olmuyor?
Kanka sen şöyle bir çıkar mısın?
Lütfen susar mısın?
Az biraz geri çık.
Ben de niye konuşayım? Ben niye konuşayım?
Az aldım ya ben senin görüşlerini.
Ben de hakkım var.
Az önce görüşlerini aldım ya.
Ya bir soru sorayım.
Hocam görüşünü aldım.
Siverek niye il olmuyor?
Ne?
Siverek niye il
Ya
Ama benim
olmuyor?
Allah'ını seversen.
Hakkıdır abi.
ama benim konuşmam bitmedi.
Allah'ını seversen.
Türkiye'nin yarısı Siverekli.
Bakınız.
Abi şöyle biraz gelir misin? Konuş.
Politika faizi yüzde on dokuz iken A K P Genel Başkanı çıktı dedi ki yukarıda nas var dedi. Sana bana ne oluyor dedi. Bu faizler inecek dedi. İndi. Nereye kadar indirebildiler? yüzde on dörde kadar. Şimdi tüm İslam alemine soruyorum. on dokuz faize ayet haram diyor da on dört faize haram demiyor mu? Bu bir. Hemen ikincisi bakın diyor ki elinizdeki dolarları bozduracaksınız. yüzde on sekizde bankaya parayı yatıracaksınız diyor. Faiz haram değil miydi? Faiz haram değil miydi burada? İnsanları faize teşvik etmek Allah'ın emri mi? Yetmedi. Eğer dedi sizin yüzde on sekiz faiz getirisi dolar kurunun altında kalırsa dedi asgari ücretlinin bir dilim ekmeğinden bölüp senin paranı değerini koruyacağım derekten bir İslam'da böyle bir yöntem var mı? Anladınız mı arkadaşlar?
Anladım. Ben anladım.
Böyle bir İslam modeli olabilir mi? Yani sen yüzde on sekize para yatıracaksın. Allah'ın haram kıldığı şeyi eğer dolar kurunun altında kaldıysa yüzde on sekiz, ben diyor asgari ücretliden, hazineden yani ben bunu kesip senin paranın değerini koruyacağım diyor.
Ya onu geç.
Peki abi şimdi birçok sıkıntıdan bahsediyorsunuz ama yirmi yıldır bu iktidar seçiliyor bir şekilde. Bu insanlarımız oy veriyor. Bu kadar sıkıntı varsa neden oy vermeye devam ediyor insanlar?
Onların tuzu kuru.
Abi yüksek ihtimal para alıyorlar ya.
Şimdi
Tuzu kuru, tuzu.
Yüksek ihtimal para alıyorlar abi. Ben inanmıyorum ya.
siyaset bilimci değilim ancak şöyle yorum yapabilirim. Şimdi muhtemelen ekonomi sorunca bakın diyor millete, yiyor içiyor, ekonomimiz çok güzel, bak arabalar yollara sığmıyor, mazot otuz lira. O ne biliyor musunuz? Bu kredi kartları var ya, bugün asgari ücretlinin cebinde dört tane yüz bin limitli kredi kartı var. Onu oradan çekiyor, onu oraya ödüyor, bunu buraya ödüyor. Ondan sonra bakmışsın icra gelesiye kadar Onlar bizim gördüğümüz ekonomisi iyi olan şeyler. Ondan sonra işte bu en son tıkandığı zaman da tarlayı, evi satıyorlar. Kredi kartlarını kapatmaya çalışıyorlar.
Peki insanlar yirmi yıldır nasıl oy verdi?
iki bin dokuz yılına kadar AK Parti'ye ben de oy verenlerden birisiyim. iki bin on referandumda ülkenin hukuk sistemi değiştiği için tabii bir FETÖ belası ortaya çıktı. Bu da iki bin on referandumun temel taşı olmuş oldu. Zaten A K P Genel Başkanı yanılmışım, milleti mahvetsin dedi. iki bin on referandumu bu ülkenin kırılma noktası olmuştur.
Oy veren bir vatandaş olarak affettiniz mi abi? Milletin beni affetsin demişti. Affettiniz mi siz? Oy da vermişsiniz.
Şimdi o konu hakkında bir şey diyemeyeceğim. Onu Allah'a havale ediyoruz. Benim affetmem bir şey değiştirmez. Ama Atatürk'ün bir sözü var. Diyor ki son yüz yıla kalmadan sözlerime dikkat etmezseniz sizi yönetenler cemaatlerle, tarikatla işbirliği içerisinde olurlarsa bir gün bunlar devleti bölüşmeye gelince birbirine düşecekler. Ondan sonra bir diğeri birini dinsizlikle suçlayacak. Atatürk burada laikliğin önemine vurgu yapmıştır. Bizim siyaset işimize dinimiz karıştığı vakit o zaman ülkenin durumu çok kötü hale geliyor. Laikliğe ve cumhuriyete sıkı sıkı sahip çıkmalıyız. Osmanlı bile altı yüz yıl hüküm sürdükten sonra maalesef Osmanlı Devleti çökmüştür. Selçuklu Devleti çökmüştür. Hep bu din yüzünden. Siyasete dinin karışması yüzünden.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim, yok.
Var. Sen konuşmak istiyordun. Gel sen de konuşalım şimdi.
Evet. Ben şimdi az önceki beyefendi, saygımı bozmak istemiyorum ilk öncelikle. Beyefendi diyorum o yüzden. Hani şey diyordu ya, ben dedim ki siyaset konuşuluyor burada. Biz o zamana kadar zaten her seferinde ne diyorduk? Hani siyasetle dini karıştırmayın, insanları dinden soğutmayın diyoruz. Adam bize kalkıp diyor ki ben Atatürk'ü savunurken zamanında Atatürk hani bu devletin hani cumhurbaşkanıydı. Cumhurbaşkanı zamanını vesaire kötülüyorlar. Ee, ve bu adam sonradan kalkıyor peygamberle Atatürk'ü kıyaslıyor. Ama bu adam bir de şu andaki Cumhurbaşkanını bir peygamber olarak görüyor. Çok saçma değil mi? Ha yani çok saçma değil mi? Yani dediğim gibi.
Abi ben bir kere röportajda görmüştüm. Bir A K P'li dayı vardı burada. İnşallah denk gelir. Ba- diyordu ki millete işte e, A K P o kadar güzel bir şeydir ki Recep Tayyip Erdoğan'ımızdan canımız sağ olsun falan filan diyor adam. Adam e, o kadar yozlaşmış ki böyle şey diyor artık yani. AK Parti'ye oy vermeyen diyor kafirdir falan filan diyor. Abi adamı peygamber Allah modeli olarak bellemişler. Bu bu millet böyle olduğu sürece abi ne bir adım ileri gider, sürekli geri gitmeye devam eder abi.
Kesinlikle.
Biz böyle sürekli böyle kaos içinde kavga etmeye devam edersek biz nasıl ileri gideceğiz abi? Nasıl gidebiliriz abi?
Neden bu kadar çok ayrışıyor?
Abi en büyük sebebinden biri e, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yani ben ad olarak verebilirim. Çünkü yani her zaman için C, C her zaman ben korkmam.
Yapma, geleceğini yakarsın.
Silivri soğuktursa bizde sıcak abi yani. Yok. <laughs> Ben korkmam Silivri'den falan. İşte Recep Tayyip Erdoğan sürekli C H P'lileri suçluyor. İşte şöyle şurada bir sorun varsa C H P'nindir falan filan diyor. Bu konuya objektif bakmak yerine milleti de böyle alıyor yanına. Ondan sonra koyunları topluyor. Diyor ki işte bana oy verin diyor. Şimdi bak onun derdi ne abi? Terörist oldu. Aa, abi ben ben terörist değilim abi.
Evet.
Bana terörist bana terörist diyebilecek bir insan da yoktur abi burada. Recep Tayyip Erdoğan şu an Afganları, Suriyelileri arasına almaya çalışıyor oy toplamak için. Yaklaşık on milyon on iki milyon tane mülteci var.
Ya vatandaşlık vermek nedir ya?
Abi vatandaşlık veriyor hepsini ya. Biz o kadar kan dökmüşüz.
Binlerce yıldır kan döküyoruz.
Evet.
Biz bu vatandaşlığı zar zor almışız. Ülkemizi zar zor kurtarmışız. Adam diyor ki iki yüz bin dolara vereceğim diyor.
Evet.
Abi ben bunu kesinlikle desteklemiyorum.
Objektiflikten bahsettin. Şimdi objektif bakalım. İktidar değişirse iki bin yirmi üçte nasıl görüyorsun? Bu gidişat düzelir mi peki, bu memnun olmadığın düzen?
Abi düzelir ama yani her şeye objektif bakan sadece ülkenin e, standartlarını gören bir adam olması lazım. Atatürk de mesela, ben bunu şu an konuşmak istemiyorum ama Atatürk'ün de bazı konuşmaları var. İşte şey diyor, biz diyor gökten gelen diyor şeylere inanmayız diyor, gaybe inanmayız diyor, kendimizi hayata belledik diyor.
Herkesin
Oradan örnek alıyoruz diyor. Ya buradan adamın Müslüman olmadığını az çok çıkarırsın ama benim benim önemli olan Müslüman olup olmaması değil. Önemli olan ülkeyi yönetmesi. Ülkeyi düzgün yönetirse her şey daha güzel olur abi. Benim düşüncem bu yani.
Bu konuda bilgi genç güzelsin ama
Abi size bir şey anlatmak istiyorsunuz. Sizin abi
Buyur abi. Buyur.
gökten inildiği sanılan kitaplar gibi benim düşüncelerim sabit değildir.
abi çıkamayız. Abi abi çıkamayız şimdi, hiç gerek yok, girmeyelim.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Abi
Herkesin bir görüşü var.
Tartışıyorum ben bir şey.
ben ben abi ben ben söyleyeceğimi söyledim abi.
Yo yo. Röportaj devam ediyor. Şöyle biraz ileride konuşun.
Bu kadar yeterlidir bence.
Ben sadece iki çift laf edeceğim.
Ekonomiyi konuşuyorduk biz aslında ama konu çok saptı.
Ben sadece şunu söyleyeceğim. Sadece dört şeyi sayacağım, ondan sonra gideceğim. Bu ülkede deprem oluyor, halka İBAN atılıyor. Bu ülkede yangın oluyor, halka İBAN atılıyor. Uçaklarımız yok. Düne göre doksan dokuz ton Afganistan'a yardım edildi. Senin ülkende o kadar aç yoksul insan varken sen yardım etmiyorsun. Ama yurt dışında bir savaş olduğu zaman herkesten önce sen kendin koşuyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun televizyona, diyorsun ki bizim ülkemizde aç yoksul yok. Soruyorum. seksen beş milyon insan var. seksen beş milyon insan vergi veriyor. Bu seksen beş milyon insan vergisini neyle veriyor? Alın teriyle, çoluğunu çocuğun rızkıyla. Bugün gidiyorsun bir telefona kontör yüklüyorsun. Tak, devlet dört milyon oradan vergi kesiyor. Saray yapıldı. Bir güne bir gün o sarayda fakir fukaranın bir tanesinin gidip yemek yediğini gördün mü? Göremezsin. Niye? Çünkü o saray zenginlerin sarayı. Sanatçılar orada mı? Orada. Şairciler orada mı? Orada. Şarkıcılar orada mı? Orada.
Hülya Koçyiğit orada.
Anlatabildim mi? Yani senin ülkende bir kere üretim yok. Senin ülkende ihracat yok. Sen İsrail'e sallıyorsun, gidiyorsun İsrail'in elini tutuyorsun. Yani sen kendi ülkenden bir habersin. Kalkıyorsun diyorsun ki benim ülkemde açlık yokluk yok. Bu kadar.
Evli misiniz?
Yok, bekarım.
Geleceği nasıl görüyorsunuz? Şöyle bir on yirmi yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Bu ülkenin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi benim geleceğimi nasıl görüyorum? Ben geleceğimi göremiyorum ki. Benim geleceğim yok ki. Benim geleceğimi çaldılar. Yani sadece benim değil. Onlarca insanın geleceğini çaldılar.
Biri de yanında kardeşim.
Anlatabildim mi? Ben kendi nişanlımdan ayrıldım. Ben niye ayrıldım? Çünkü bugün dolar almış başını gidiyor. Euro almış başını gidiyor. Bazı gurbetçileri ben zaten hiç anlamıyorum. Adam yıllarca orada çalışıyor. Gelip buranın parasıyla çalışmıyor. Adamların dolarlarıyla, eurolarıyla gelip diyor ki e, efendim yurt dışında işler çok, bilmiyorum bu böyledir, bu şöyledir. Sen bir kere bir aylığına gel burada çalış, tamam mı? Ekonomi iyi dersen senin alnından öperim.
Zaten yiyorsa onlar Almanya'ya gitmez.
Anlatabildim mi? Sen kendi ülkeni kötülüyorsun.
Ülkesinde para kazansa
Elin gurbet, elin Memleketini yüceltiyorsun. Bizi bu bitirdi işte. Bize düşman gerek yok. Bize zaten dışarıda düşman gerek yok. Biz kendi birbirimizin düşmanıyız.
Hocam bizleri yönetenler şu anda bir genç olarak seni dinliyor olsaydı, bu ülkenin bir geleceği olarak onlara bir şey söylemek ister miydin?
Abi şimdi bak, bir insan bir şey söylüyorsun, A K P diyor. E efendim diyor C H P diyor kuyruk vardı. Ya kuyruk varsa da o zaman paranın bir değeri vardı. Anlatabildim mi? O zaman senin paranın bir değeri vardı. O zaman kuyruk varken dolar ne kadardı? bir T L'ydi abicim. Ben otuz yaşındayım. Dolar bir T L'ydi. E şimdi dolar ne kadar? Ben kendim turizmde çalışıyorum. Ve ben turizmde çalıştığım halde kimlere hizmet ediyorum biliyor musun? Gurbetten gelen Türklere hizmet ediyorum. Hadi bir tane buradan gitsin beş yıldızlı otelde tatil yapsın da göreyim. Hadi. Dört kişi aile buradan Ankara'ya gitsin de göreyim.
Abi bak sana bir şey diyeceğim.
Gidemez. Niye biliyor musun? Niye gidemez biliyor musun? Niye gidemez biliyor musun? Hayır, alkışlamaya da gerek yok. Alkışlamaya da gerek yok. Eğer siz birbirinize düşmanlık yaparsanız gelen giden size her zaman vurur. Siz ayakta duracaksınız. Sesinizi yükselteceksiniz. Anlatabildim mi? Ben mesela takip ediyorum. Adam geliyor, duygularını anlatıyor. Ya burası özgür bir ülke mi? Ben eleştiririm kardeşim. Ben seni eleştirdiysem, ben seni seçtiysem ben seni eleştiririm. Anlatabildim mi? Ben seni eleştiririm. Her şeyi eline aldın. Devleti eline aldın. Tamam, güzel. Mahkemeyi eline aldın. O da güzel. İyi de kardeşim, senin ülkende o kadar intihar edenler var. Açlıktan ölenler var. Sen nasıl çıkıp diyorsun ki bu ülkede açlık yok, yoksulluk yok. Ben askeri ücretin yükselmesine her zaman karşıyım. Ben her zaman karşıyım. Bugün senin askeri ücretin on beş milyar da olsa senin içindeki bu fesatçılar olduğu sürece hiçbir yere varamazsın abicim. Bugün ev sahibi çıkıyor diyor ki e, benim oğlum evlenecek, e, evi boşalt. Halbuki oğlu yok. Yalan söylüyor. Aynen. Niye? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Çıktı dedi ki krediyle dedi ev alabilirsiniz. İyi güzel. Zenginin bir tanesi geliyor iki trilyona hesabını bankaya yatırıyor. Aylık geliri ne kadar bu adamın? yüz otuz milyar. Fakir geliyor, başvuru yapıyor, kredi alıyor. Ödediği o kredi, krediyi kime veriyor? O zengine veriyor. Bankaya da vermiyor. Çünkü adam iki trilyon zaten bankaya yatırmış. Yani burada herkes birbirini çarkını dönmeye çalıştırıyor. Benim demek istediğim bu.
Bir de ben konuşayım kardeşim. Bakın, bakın arkadaşlar, bakın. Bizler hepimiz aynı memleketin evlatlarıyız. Aslında hep birbirimize düşürüyorlar bizleri. Ben kuvai miliiyeci bir dedenin torunu olarak gurur duyuyorum. Kuvai miliiyeci, gazilik unvanıdır bu. Bizim biz aslında esas meselelerle uğraşmıyoruz. Bizim tek kurtuluşumuz tam bağımsızlıktır. Tam bağımsızlık, tam ekonomik bağımsızlıktır. Ekonomik bağımsızlığın olmadığı müddetçe devamlı bu şeyi yaşarsın. Bu bu harabeyi yaşarsın. İlk kurtuluşumuz da Amerikan üslerini kapatmaktır. NATO'dan ayrılmaktır. Tam bağımsızlığımız için Mustafa Kemal'in çizgisi budur. Bizi kimse esir edemez. Bu ülkenin evlatları Türk, Kürt fark etmez. Hepimiz Çanakkale'nin evlatlarıyız.
Çanakkale'de şehit düşen evlatlarıyız. Bizi birbirimize düşürüyorlar. Uyanın artık. Tek kurtuluş bağım, tam bağımsızlıktır. Aynı Deniz Gezmiş'in yaptığı gibidir. Onu da astılar. Yaşasın, yaşasın Kuvayi Milliye. Kahrolsun emperyalist güçler. Başımızdakiler de emperyalistlerin uşaklarıdır. NATO'yu kapat, NATO'dan ayrılacağız. Tam bağımsızlığımızı ilan edeceğiz. O zaman hiçbir farklılığımız kalmayacak. Bizi birbirimize düşürenler de yerin dibine girecek. Yaşasın Kuvayi Milliye. Yaşasın bağımsızlık.
Bizim en büyük sorunumuz nedir biliyor musunuz? Bizim en büyük sorunumuz kişilere aşırı biat etmemizdir. Bir ülkede demokrasinin yerleşmesi için en önemli şart kurumların doğru çalışmasıdır. Ve bunun da en önemli şartı liyakattır. Bunu hepimiz iyi biliyoruz. Ülkenin hangi kurumunda, hangi yerinde liyakat var? Ben ben bir tarih öğretmeniyim. Ben bir tarih öğretmeniyim. otuz iki yaşındayım. Ben McDonald's'ta çalışıyorum. Bak otuz iki yaşındayım. Öğretmenlik hariç, öğretmenlik hariç, öğretmenlik hariç her mesleği yaptım. Niye yaptım? Bunların yüzüne yaptım. Çünkü tarih öğretmenliğinin atamasını söylememe gerek yok. Gerçekten söylememe gerek yok. Yani bu tamam, bu ülkenin fizikçiye de ihtiyacı var, mühendise de ihtiyacı var. Ama sen tutup da din kültürü öğretmenini atıyorum üç bin atayıp da tarih öğretmenini on atarsan benim gibi onlarca yüzlerce edenleri biliyorsunuz. Yani doktorlarımızın halini biliyorsunuz. Yani bu ülkenin bilim insanları, öğretmenleri eğer bunların karşısındaysa demek ki bunlar yanlış yer. Bunlar yanlış tarafta. Yani eğer bir insanı, bir ülkenin bilim insanını, öğretmeninin karşına alıyorsan zaten senin ne olduğun bellidir. Yani ben otuz iki yaşındayım. Bana abi dedi hani önceki abi hani o sorduğunuz evlendi mi diye. Evlenmek ne mümkün? Yani evlenmek mümkün değil. Hani bırakın ben yani kız arkadaş edinmek bile istemiyorum. Çünkü edinecek gibi değil. Ortamı görüyorsunuz. Ev kiraları diyorsunuz. iki ay sonra bizi evden çıkaracaklar. Neden? Ev kiralarının yüzüne. Yani Antalya'da geziyorum, Antalya'da Türk yok.
Abi şu çakmak olmuş beş lira, biz ne yapak abi ya?
Antalya'da Türk yok abi. Antalya'da bak ben McDonald's'ta çalışıyorum. Yüzde sekseni yabancı. Ben ben yabancılara hizmet etmekten artık gururum kırılıyor. Gerçekten gururum kırılıyor ya. Hani hep yabancı turist, yabancı turist ya bir tane doğru düzgün gelip de Türk vatandaşımız ailesiyle gelip yemek yiyemiyor. Yani o yüzden benim tek temennim bir an önce Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının ve başındaki kişinin bir an önce güzel bir şekilde gitmesi, eğer ne gereğini yapılması gerekiyor. Çünkü bu saatten sonra eğer iki bin yirmi üçte tekrar bunlar gelirse bu ülkenin bir daha düzlüğe çıkma şansı kalmayacak. Çünkü dolar on altı lirayken on yedi lirayken e, son gelecek iktidar onu aşağı yani indirebilir. Hani düzelme ihtimali daha yüksek. Ama iki bin yirmi üçte tekrar aynı sistem devam ettiği sürece ben herkese diyorum ki komple geçmiş olsun.
Birçok sıkıntıdan bahsediyorsunuz.
Evet.
Yani yirmi yılda ki bugün kime mikrofon uzatsam bir şeylerden bahsediyor. Bir sıkıntı.
Evet.
Yani iktidar destekleyenler de bir şeylerden şikayetçi bu arada.
Evet. Benim vicdanım çok rahat.
Ama yirmi yıl geriye baktığımız zaman bu insanlar AK Parti'ye oy veriyor, iktidara getiriyor. Ve bizim oylarımıza geliyor.
İşte işte ins- Aslında işin başı toplum.
Neden insanlar oy vermeye devam ediyor madem?
Yani Nietzsche'nin bir sözü var. Nietzsche'nin sözü vardır. Liderler toplumun yansımasıdır. Yani bir lider toplumun yansımasıdır. Ve ayrıca bir ülkede bu kadar siyaset konuşuluyorsa zaten o ülke bitmiştir. Yani bakın Avrupa ülkelerine, yani Almanya'nın başbakanı, Hollanda'nın başbakanı vatandaşı bilmiyor bile. Çünkü adam işini yapıyor. Yani bizimkiler işinden başka her şeyi yapıyor. Onun affedersin uçkuruna karışıyor, ona karışıyor, buna karışıyor, şunu yap, bunu yap, şunu yap. Yani bir ülkenin lideri böyleyse zaten ileri gitme şansı yok. Gerçekten şansı yok. Yani biraz önce bahsettiğim gibi bilim insanını, sen öğretmenini bilim insanını bu kadar karşına alıyorsan, ben Türk tarihinde bu kadar doktorların bu seviyeye geldiğini hatırlamıyorum. Bak birçok sorun olmuştur ama doktorlar hiçbir zaman bu şekilde isyan edip bu şekilde öldürülmedi. Bak ben internetten baktım, içim acıdı. Gerçekten o okulu okumak, o emek verip, o emek verip okul okuyorsun, geliyorsun, affedersin özür diliyorum neyse ağır konuşmayacağım. Geliyorsun bir tane e, işe yaramaz bir adamın affedersin kör kurşunuyla ya da bıçaklanarak öldürülüyorsun. Ve sonra işin garibi şu. Gidip isyan ediyorsun, sana polis sana aynı şiddetle karşılık veriyor. Ben dün izledim. Polis doktora şiddet uyguluyor. Polis A B D'de kalıyor, bayılıyor. Polise doktor müdahale ediyor. Ya bu gerçekten komedi. Yani gerçekten komedi. Ya sen ona muhtaçsın. Tam o da sana muhtaç. O zaman bu kavga niye? Ben bunu anlamıyorum. Gerçekten. Ya kutuplaşmanın sebebi belli. Sebebi belli. İsim vermek istemiyorum. Sebebi belli. Sebebi bir numara. O gittiği zaman ben size söylüyorum bak, Adalet Kalkınma Partisi diye bir şey kalmayacak zaten. Tabela Partisi'ne dönecek. Çünkü hepsi, parti şekillerinin hepsi tek bir kişiye biat ettiği için parti ona bağlı. Hani nasıl bir takımda en iyi golcü gittiği zaman o takım çöküyor mesela. Bunlar da çökecek. Çünkü sadece ona bağlı. Onun ağzından çıkan kelimeye bakıyorlar. Sağlık Bakanı sağlıkla ilgili karar verecek. Onun onayını bekliyor. Ya sen niye o zaman Sağlık Bakanısın? Ya sen sağlıkla ilgili bakansan, onunla ilgili çalışıyorsan sen niye onun onayını bekliyorsun? O izin vermeden yapamam, o izin vermeden yapamam. Bizim bu el pençe kültürünü bırakmamız lazım. Vatandaş olarak da, bakanlar olarak da. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Senin
Abi iki kelime bir şey söyleyip gideceğim ben. Zamanında sağ sol davası varken Allah kitap sağcı diyorlardı. Sonra ortalıklarda bir şey oldu abi. Bir anda solcuya döndüler. Deniz Gezmiş'i M H P asmış oldu. Bütün insanları M H P'nin üstüne yönlendirdiler. Deniz Gezmiş'i M H P astı, Deniz Gezmiş'i her şeyi zulmü M H P yaptı diye. Şimdi Devlet Bahçeli'nin yanında bozkurt işaretiyle geziyor. Bu kadar abi yani Erdoğan Erlik. Bu.